Arkadaşlar Mutik dönmeyi bıraktı nihayet. Ben de onu rahat rahat çekebiliyorum. Çünkü biliyorsunuz dönerken korkuyorum. Başı dönerse düşer diye. <laughs> Şimdi zıplıyoruz suda. Zıp zıp opa. Mustafa baby shark yapalım mı?
Shark.
Baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark. Daddy shark düt düt dürüt dürüt, daddy shark düt düt dürüt dürüt, daddy shark düt düt dürüt dürüt, daddy shark. Mommy shark düt düt dürüt dürüt, mommy shark düt düt dürüt dürüt, mommy shark düt düt dürüt dürüt, mommy shark. Ee? Sonra ne diyeceğiz?
Şaka.
Şarkı. Baş omuz diz ayak yapalım mı? Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Gözler, kulaklar, ağız ve burun. Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Hadi göster bir yandan. Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Gözler, kulaklar, ağız ve burun. Baş, omuz, diz ayak, diz ayak. Hey! <laughs> Oy. Ama bana su geliyor. Ay. <laughs> Hoppa. Oy oy oy, ıslandım. Bana da su geldi Mustafa. Oy, kelebek uçuyor bu arada etrafta Mustafa. Gördün mü? Yukarıda uçuyor. Kelebek. Kelebek gitti. Kelebek gitti, arı geldi. Hoppa. Martı da var. Martı da gaf gaf yapıyor. Gof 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 gof. Martı ne yaptı? Gof gof yaptı. Çok yaşa bir tanem. Hoppa. Hoppa. Oy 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 oy. Harika harika. Logo logo logo. Ay. <laughs> Hoppa. Evet. Hoppa hoppa. Şimdi biz böyle e, su sıçratmacalı oynuyoruz arkadaşlar. Evet, kelebeklerle beraber oyunlar oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. Sizleri çok seviyoruz. <laughs>